Sevişirim özleminle.
bin dokuz yüz doksan yılında ekranlar, gazeteler, sayfalar kısa bir süre öncesine nispetle daha bir renkli, daha cıvıltılıydı. O cıvıltılı günlerde olup bitenleri analım şimdi de. Acısıyla, tatlısıyla bin dokuz yüz doksan karşınızda. Türk Edebiyatı'nda ikinci yeni akımının en şövalye ruhlu kalemi, şairlerin okuduğu şair Cemal Süreyya bin dokuz yüz doksan yılında öldü. bin dokuz yüz otuz bir yılında Erzincan'da doğan Cemal Süreyya'nın tam adı Cemalettin Seber'di. Ona Süreyya adını sonradan kendi eklemiş, onun da bir harfini Ülkü Tamer'le girdiği iddia sonucu kaybetmişti. Onun için Süreyya değil, Süreyya idi Cemal.
Öğrendiğime göre siz Y harfinin birini bir bahiste kaybetmişsiniz.
Evet, evet, yirmi yıl kadar önce.
Evet, adınızdan bir Y harfi kaybettiniz şimdi.
Evet, iki tane olduğu için birini vermekte sakınca görmedim.
Süreyya'nın bir Y'si gitti. Evet, şimdi
yirmi beş yılını Türk Dil Kurumu'nda görevle geçiren Cemal Süreyya, çok sayıda dergi çıkarmış, onlarca şiir, deneme ve inceleme kitabı yazmış, pek çok eseri de dilimize çevirmişti. Aşk şiirlerinin çapkın ve müstesni şairi Cemal Süreyya, yaşadığım hayat fena değildi, üstü kalsın diyerek aramızdan ayrıldı. Bilgisayar oyunları dünyası bir rekorla tanıştı bin dokuz yüz doksanda. İlki bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkan Super Mario oyununun üçüncüsü on beş milyon kopyayla tüm zamanların en çok satan oyunu unvanını kazandı. Şimdi neredeyse bir sinema filmi bütçesi ve hatta kalitesine yakın hazırlanmış video oyunlarının bile kıramadığı bir rekordu bu. Müzik dünyasının en garip sahtekarlığı bin dokuz yüz doksan yılında ortaya çıktı. seksenlerin son yıllarında ortalığı sallayan bir müzik grubu vardı. Özellikle Girl I'm Gonna Miss You adlı şarkıyla büyük satışlar yapan, bir de Grammy alan grubun foyası bir konser sırasında ortaya çıktı. Playback yapan cihaz takılınca şarkıyı söylermiş gibi yapan Fab Marvin ve Rob Pilatus'un aslında sahte şarkıcılar olduğu anlaşıldı. Bu kaza başkasının seslerini kendi sesi gibi kullanan ikilinin sonu oldu tabii. Hem ceza alan hem de ödülleri elinden alınan iki uyanık o günlerin en matrak konusu olmuştu.
Giving all the love I feel for you could make you change your point of view. You're
Orta Doğu'nun şımarık diktatörü Saddam Hüseyin bin dokuz yüz doksan yılında Kuveyt'i işgal etti ve bir kez daha o topraklar kana bulandı. Bir sene süren diplomatik çabalar yine işe yaramadı. Saddam Hüseyin geri çekilmedi. Verilen süre bitince Amerika'nın başını çektiği yirmi sekiz devletin askeri koalisyonuyla Irak arasında yapılan bir savaş başlayacak ve ülkemiz de dahil bölgenin seyrini değiştirecekti.